Hemen Atlas soralım efendim film hakkında konuştuk. Annelik nasıl gidiyor sizin için? Ay hiç unutamıyorum Atlas sinemasındayız. Evet. <laughs> Normalde de bir an bile aklımdan çıkmaya gerçekten ayrıldığım zaman. Ama bir şekilde e, böyle önceden yaptığımız zaman işlerin böyle galasına, premierine gelmek de çok iyi hissettiriyor açıkçası. Zorluyor mu peki anneniz yani size? Yani tabii ki zor. Çok başka bir şeymiş. Çok Hiç çok hayallerimin kıyısından bile geçmiyor. Pozitif anlamda. <laughs> çok da güzel aslında adapte olduğumu düşünüyorum. İyi benle olmaya çalışıyorum. Onu mutlu etmeye çalışıyorum. Sevmeye çalışıyorum. E, Cansel ile paslaşmaya çalışıyoruz. İkimiz de öğrenmeye çalışıyoruz. İşte ufak endişelerimiz oluyor. E, yapacak bir şey yok. Öğreniyoruz biz de. Acemiyiz yani. E, umarım acemiliğimizi affediyordur. Evde durumlar nasıl? Peki Cansel Bey yardımcı olabiliyor mu size? E, tabii ki yani. yani o da e, Şimdi biz otomatik olarak anneler birazcık daha hızlı yükleniyor bize. Evet. Babalar birazcık geriden geliyor ama ondan sonra çok güzel yol kat ediyor. Cansel ile e, şu an epey paylaşıyoruz bir de tabii oyuncu olarak şanslı olabiliyoruz bazen yani, yani her gün gittiğimiz bir iş olmayabiliyor. Bir o çalışıyorken işte ben de onu toparlayacağım, o çalışıyorken ben onu toparlayacağım. Yavaş yavaş da Atlas büyüdükçe beraber de çalışmaya başlayacağız. Doğumdan sonra da aslında hemen eski formunuza döndünüz, bu da çok konuşuldu. Yani, Dumanımız bir şey oldu yok, mu? Yok, yok zaten. Açıkçası <laughs> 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 spora daha yeni bir iki haftadır başlayabildim. <laughs> hiç vakit hiç ama bir şekilde o yorgunluk koşuşturmadan kaynaklandığını düşünüyorum. Mutlaman e ben de eski formda dönmüş sayılmıyorum aslında ama hani genel olarak evet e, en azından e, belli bir şekilde belli kilolar gitti. <laughs> çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür